Body free, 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 body free,
Merhaba sevgili takipçilerim, ben Lennart. Bu videomuzda yine bir S G dört'ü inceleyeceğiz. Yanımda bu aracın sahibi olan Rea var. Hoş geldin Rea.
Teşekkürler Lennart. Sen ve takipçilerine iyi geceler diliyorum.
Teşekkürler. Gece saatlerinde çekim yapmak yorucu olsa da buna değer.
Evet, sana gelen talepleri tahmin edebiliyorum.
Peki Rea, bu senin için neden özel?
Aslında S G dört ile özel bir bağım yok. Tek bir aracım var. Gündelik olarak kullanmak için bir araba arıyordum. Konforun ve gücün bir araya geldiği eski parçalardan birisi. Benim için bu yüzden özel.
Ciddiyim, siz kızlar bu arabayı biz erkeklerden daha çok seviyorsunuz.
Hastasıyım Lenny.
Peki, bu arabaya neler yaptın?
İşte en sevdiğim soruya geldik Lenny. Özellikle bu arabanın orijinal bilgilerine gelirsek, S elli dört altı silindir üç nokta iki litre motora sahip. Birinci aşama, arabayı Stage beş seviyesine getirdik Lenny. S M Forged pistonlar, performans egzantrik mili, güçlendirilmiş krank, tamamen yüksek beygir ve basınçlar için hazırlanmış bir motor seviyesi demek Lenny. Kaputun altındaki hiçbir parça orijinal değil. Tabi blok içindeki parçaları bu kadar güçlendirip değiştirdik. Buna göre bir yakıt sistemi de hazırladık. Değerleri açık, Big Enjektör sistemini kurduk. Yakıt raylarına kadar güncelleme yaptık. Tabi bunları yaparken düzgün yakıt pompalaması için de yarış tipi yakıt pompasına geçiş yaptık. Tabi söylemesine bile makine atmosferik olamazdı. Turbo besleme yaptık. Borg Warner S üç yüz altmış altı. Borg Warner S üç yüz altmış altı turbo kullandık. Belki ilk defa duyanlar vardır. Benim nadir parçalarımdan birisidir. Bunun ile birlikte Custom Intercooler. Bütün basınç ve tahliye borularını silikona döndürdük. Patlama yapmasın diye. Şu an dürüst olmak gerekirse aracımı sıfır dokuz barda kullanıyorum. Potansiyel olarak iki veya üç bacak bara kadar açabiliriz.
Şimdi kaput altına detaylı şekilde girdik. Bu kadar ile bitti mi? Dış kozmetiğine geçmeden önce performans kısmıyla alakalı birkaç yorumum olacak.
Bitmedi. İşimizi asla yarıda bırakmadık. Güçlendirme kadar durmaya da özen gösterdik. Yol tutuşu için çalışmalar yaptık. Altı pistonlu fren kaliperleri kullanırken hava soğutmalı büyük diskler tercih ettik. Bütün fren hortumlarını çelik tel olarak dizdik.
Çünkü bu kadar farklı beygir güçleri ile arabamın sağlam şekilde durmasına ihtiyacımız var. Tabi arkadan itişli, kilitli, diferansiyele sahip bir arabanın yolu da tutması gerekir. Bu yüzden burulma bağlantılarını ve ön alt üst dahil olmak üzere kule gergilerini de taktık. Sanki çok fazla konuştum.
Yorumlara vir vir ötüyor diyeceklerdir.
Evet, bunu kesinlikle göreceğiz Lenny.
Şimdi kendi yorumumu katmam gerekecek. Öncelikle bu yapılanlar çok kıymetli şeyler ama trafiğe çıkmıyor diye düşünmüyorum.
Gündelik olarak kullanırken hiçbir problem yaşamıyorum.
Evet, yetkililerle seslenmem gerekecek. Gördüğünüz üzere durum.
Benim başımı yakma Lenny.
Şaka bir yana çok fazla geliştirme var. Çok fazla emek var. Kaç beygir alıyorsun?
Ben şehir içinde çok düzgün kullanan bir insanım. Lenny, dürüst olmam lazım. İşin şaşırtıcı kısmı burada geliyor. En basit hesapla basınçları açarsak, tahminen sekiz yüz beygirleri çok rahat şekilde görürüz. Şu an aramızda beş yüz dört yüz elli arasıdır. Çok kısıt kullanıyorum. Dyno çıkarmadım. Yazılımını sürüş esnasında yaptık ve kapattık.
Da ikiye çıkarmanı önermem. Tabii olabilir ama sekiz yüz beygir büyük bir burun, büyük bir nefes gerektirir. Şahsen bir nokta sıfır bile yetecektir. Evet, yavaştan videoyu sonlandıralım. Videoyla alakalı görüşlerinizi belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın millet. Görüşürüz.